Türkçe'ye Tiptronic vites olarak giren otomobil terimi düz vitesle otomatik vites arasında yer alan yarı otomatik bir vites sistemini ifade eder. Sözcüğün İngilizce orijinal karşılığı Tiptronic'tir. Ancak zaman zaman Triptronic olarak da kullanıldığından Türkçe'ye her iki terim de girmiştir ve sistem bazen Tiptronic olarak adlandırılmaktayken bazen Triptronic olarak da kullanıldığı da görülür. Terimin orijinali ünlü Alman otomobil firması Porsche tarafından marka tescili yapılan Tiptronic olduğundan doğru kullanımında aslında Triptronic değil Tiptronic olması gerekmektedir. Tiptronic şanzımana sahip bir otomobil aslında otomatik vitese sahiptir ve otomatik vitesli diğer araçlar gibi sürücünün vites değiştirmesini gerektirmeden kullanılabilir. Ancak Tiptronic şanzımana sahip otomobillerde sürücü dilerse otomatik vitesi devre dışı bırakıp aracı düz yani manuel vitesliymiş gibi de kullanabilmektedir. Tiptronic şanzıman esas olarak bu sistemi ifade etmekteyse de markanın yaratıcısı Porsche firması sistemin kullanımı için değişik otomobil firmalarına lisans vermekte ve bu firmalarda Tiptronic sistem adı altında kendi değişik vites standartlarını üretebilmektedir. Bu nedenle Tiptronic vites her otomobil markasında tam olarak aynı kullanım şekline sahip değildir. Ayrıca bu sistemin lisansını Porsche firmasından satın almak yerine kendi terimlerini kullanmayı seçen değişik otomobil markaları da mevcuttur. O nedenle aynı ya da benzer şanzıman vites sistemlerinin farklı otomobillerde farklı isimlerle kullanımı yaygındır. Örneğin BMW ve Rover çok benzer bir şanzıman sistemi için Steptronic, Mercedes TouchShift, Hyundai Shiftronic, Volvo Geartronic isimleri kullanmaktadır.